Bir şirketin CEO'su olarak 15 yıl kadar Kanada'da, 40 kadar ülkede birçok projeye imza attım. Kaçırılma tehditleri almaya başladım. O yüzden ilginç bir dönem geçirdim Kamboçya'da. Devamlı otel ve kaldığım yer değiştirilerek. O yüzden hem çok zor fakat aynı zamanda da beni etkileyici bir dönem geçirdim. İlk UNESCO'ya dahil olduğumda ben bir grup, beni ilk tanıyanlar arasında bir grup bahse girmiş. 6 ay ancak dayanır burada diye. 16 yıl çalıştım. Yapay zeka şu anda çok küçük, çok elit, çok birbirine benzeyen bir grubun kontrolündeki bir teknoloji. Oturup düşündüğüm zaman maddi olarak şuyum yok, buyum yok diye düşünmek yerine dokunduğum hayatlar, bana dokunan insanlar, benim hayatıma dokunan insanlar, hep onlar geliyor gözümün önüne. İstanbul'da doğdum. İlkokul ve ortaokuldan sonra imtihanını kazanıp Robert Kolej'e girdim. Herhalde hayatımın değişiklik noktalarından biriydi Robert Kolej'e girebilmem. Boğaziçi Üniversitesi'nde İdari Bilimler Fakültesine kayıt oldum. Siyasal bilgiler veya kamu yönetimi denilen alana gittim. Boğaziçi'nin son yılında bir misafir konuşmacı geldi ve o konuşmacı Belçika'da Bruges şehrinde Collège d'Europe veya College of Europe denilen bir kuruluşun rektörüydü. Belçika'ya giderken hayat arkadaşım olan ve o zaman sınıf arkadaşımdı. İkimizi davet etti bu Collège d'Europe'a müracaat etmek için. 3 sene Bruges'de bu kurumun önce öğrencileri sonra çalışanları olarak kaldık. Bizi Bruges'e gitmemize sebep olan rektör bize bir okuldan bahsetti Kanada'da. Ottawa şehrinde Carleton Üniversitesi. Bilinen elit okullardan ki bunlara Princeton Üniversitesi dahil, İngiltere'de London School of Economics dahil, onlardan da kabul almıştık. Fakat Kanada seçimini yaptık. Kanada'daki çok önemli bir kuruluş olan International Development Research Center diye bir kuruluş var ki bu devlete bağlı. Üçüncü dünya ülkelerinde veya az gelişmiş bölgelerde Özellikle bilimsel çalışmaları destekleyen bir kuruluş. Onlardan danışmanlık teklifi aldım. Ben o dönemde tarım üzerine çalışıyordum. Özellikle Afrika'da tarım üzerine çalışıyordum doktora tezim için. O bağlamda benim Afrika'daki bir takım projelerine danışmanlık yapmamı istediler. Yani okul hayatım devam ederken danışmanlık hayatım başladı. Üniversiteden ayrılıp, daha doğrusu üniversitede ders verme kısmını bırakıp danışmanlık kısmına ağırlık verdim. Bir şirketin CEO'su olarak 15 yıl kadar Kanada'da beni bir ülkeden bir ülkeye götüren, aşağı yukarı 40 kadar ülkede 3 haftadan 9 aya varan kalma süreleriyle birçok projeye imza attım veya atılan imzalardan biri oldu benim imzam. Kanada'daki dönemde iki önemli şey oldu hayatımda. Bir tanesi kendi doktora saha çalışmamı yaparken toplumsal cinsiyet eşitliği veya eşitsizliği konusunu ilk defa ilgi duydum ve o konuyla ilgili çalışmaya başladım. Ve o alanda da bir isim yaptım Kanada'da. O süreçte beni çok etkileyen ve hayatımın yine dönüş noktaları dediğim birkaç tecrübem oldu. Bir tanesi Kamboçya'da yaptığım bir projeydi. Kamboçya'nın Pol Pot döneminden çıkışına rastlayan bir dönemdi. Bu 1997-98 yıllarıydı. Khmer Rouge hala aktif olarak ülkede bulunuyordu. Özellikle kırsal bölgelerde. Ülkenin iki başbakanı vardı. Biri kraliyet ailesinden gelen bir prensti, diğeri bir Vietnam eğitimli bir kişiydi ki hala o Cumhurbaşkanı Kamboçya'nın, Hun Sen. O dönemde Asya Kalkınma Bankası'nın ilk kadın araştırma lideri olarak Kamboçya'ya gittim. Asya Kalkınma Bankası'nın bize verdiği projenin kapsamı savaştan gelen ve ordudan ayrılan ordu emeklilerine, uzuvlarını kaybetmiş ve çalışma kapasitesi hala devam eden kişilere ve kadınlara iş imkanları hazırlamak ve bununla ilgili bir proje hazırlamak. Bu proje için de Asya Kalkınma Bankası 50 milyon dolar borç verecekti Kamboçya hükümetine. O yüzden çok önemli kişiler olduk Kamboçya'da biz ekip olarak. Ekibin başı olarak da ben çok önemli oldum. O yüzden her iki başbakan da ne zaman bir önemli etkinliğe katılacak olsalar beni de davet ediyorlardı. Maalesef ben tanınmaya başlandım Kamboçya'da medyada fotoğraflarım çıktığı için. Tabii bu tehlikeli bir şey. Hele yabancıysanız tehlikeli bir şey. Hele Asya Kalkınma Bankası'nı temsil ettiğiniz düşünülüyorsa çok tehlikeli bir şey. Kaçırılma tehditleri almaya başladım ben. Pol Pot'un yanlıları tarafından veya başka suç unsurları tarafından. O yüzden ilginç bir dönem geçirdim Kamboçya'da. Devamlı otel ve kaldığım yer değiştirilerek ve seyahat ederken, özellikle kırsal bölgelere giderken kıyafet değiştirip Kamboçyalı kadın kıyafetlerine girerek. O yüzden hem çok zor fakat aynı zamanda da çok eğitici ve çok beni etkileyici bir dönem geçirdim. Çok fazla Kamboçyalı'yla inanılmaz derin ilişkiler kurdum. Bu tür olayları değişik yerlerde yaşadım. Bangladeş'te çalışırken, Bangladeş'in çok ilginç bir işçi hareketi var. Hartal diyorlar buna. Bir tür grev. Fakat hartal bütün yaşayanlara yayılan bir grev. Yani o fabrika değil sadece veya o sektörün işçileri değil. Hartal ilan edildiği zaman herkes bir tür şeye giriyor, hiçbir şey yapama moduna giriyor. Benim bağlı olduğum proje bağlamında Bangladeş'in başşehri Dhaka'dan kuzeyde bir şehre gitmek zorundayız ve yola çıkmışız. 3 tane arabayla yola çıkmışız. 7-8 saat sürecek bir yolculuğumuz var arabayla. Arabalardaki tek kadın benim. Çünkü bu bir su kaynakları projesi, Dünya Bankası'nın projesi. Diğer herkes mühendis, erkek ve biz kuzeydeki şehre gidiyoruz. Yolda giderken bu hartal gözcülerinden bir grup ki aşağı yukarı 100 kişilik bir gruptu. Bizi durdurdular. Çünkü motorlu araçların hareket etmesi yasak. Durdurdular ve nasıl çok ani olduğu için olay, şoför, benim de içinde olduğum arabanın şoförü camını açınca dışarıdan birisi atlayıp arabanın kontak anahtarını aldı. Ve etrafımız çevrili. 100 tane genç Orta yaş, hepsi erkek, Bangladeşli ve kızgın. Şoför de benim her Bangladeş'e gidişimde beni etrafa götüren şoför, yani tanıdığım, bildiğim ve güvendiğim, çok güvendiğim bir şoför. Orada aşağı yukarı 1,5 saat durduk ve o 1,5 saat içinde ben olayın her an çok kötüye gidebileceğini, başıma çok kötü şeyler gelebileceğini bir yandan bilincindeyim, bir yandan da kesinlikle aklıma getirmiyorum olur diye. Her neyse sonunda bir şekilde anlaşma zeminine varıldı, arabanın anahtarı alındı ve biz yola devam ettik. UNESCO'ya dahil oluşum 2004 yılının Eylül ayı başında başladım işe. Kadın Hakları bölümünün sorumlusu olaraktı. Daha sonra 2 yıl içinde bölümün adı değişti. Division for Gender Equality, yani Toplumsal Cinsiyet Eşitliği bölümü oldu. Statüsü değişti, bir üst kademeye alındı. Toplumsal Cinsiyet Eşitliği UNESCO'nun iki önceliğinden biri oldu ki yaptığım ilk ve en başarılı atak bence çalışma buydu. Bunu başarmak olmayacak bir şeyi başardık aslında. UNESCO çok ilginç bir deneyim oldu benim için. İnanılmaz başarılı bir serüven olduğunu fark ettim. İçindeyken anlamıyorsunuz çünkü içindeyken her gün aynı çaba içindesiniz, bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Çok fazla tökez konuldu önüme, başarılı olmayayım diye. Hatta ilk UNESCO'ya dahil olduğumda ben bir grup, beni ilk tanıyanlar arasında bir grup bahse girmiş, 6 ay ancak dayanır burada diye. 16 yıl çalıştım ve 16. yılın sonunda uzatmalı olarak emekli oldum. Eğitimde çok güzel çalışmalar yaptık. Özellikle benim yaptığım, benim direkt katkım olan çalışmalar bir tanesi kız çocuklarının eğitiminin ilkokulla sınırlanmayıp ortaokul ve özellikle bilim eğitimine odaklanması gerektiğini söyledim ve bu kabul edildi. Önce ortaokul ve lise çalışmaları başladı UNESCO'da. Sonra da STEM dediğimiz Science, Technology, Engineering, Mathematics alanlarında kadınların ve kız çocuklarının eğitim alması projeleri yapıldı. Geriye baktığım zaman bence en çok önemi olan çalışma bu STEM alanında yapılan ve kadınların temel bilimler alanlarında daha aktif ve daha etkili olmalarına yönelik çalışmalar. O beni yapay zekaya getirdi UNESCO'da.
Ben 2017 yılında bir araştırma çerçevesinde yapay zekanın aslında çok ilginç sosyal boyutları ve sosyal etkileri olduğunu ilk defa bir raporla yayınladım. Raporun ismi Becerebilseydim Kızarırdım. I'd Blush If I Could, ki bu isim de şeyden geliyor, Siri, biliyorsunuz sesli asistan Siri. Kendisine Siri sen kötü bir kadınsın, kötülük ama daha çok seksüel anlamda kişisin dendiği zaman 2017 yılında bu cevabı veriyordu. Ay söylemeyin öyle, yapabilseydim kızarırdım veya İngilizce'de oh don't say that, if I could, I would blush if I could. O rapordaki vurguladığımız olay sesli asistanların %97 oranında kadın sesli, kadın isimli, kadın kişilikli olduğu ve bu yüzden toplumda özellikle genç yaşlardaki, küçük yaşlardaki erkek ve kız çocuklarını çok negatif etkilediği bulgusunu yayınladık. Bu büyük yankı yaptı. Bütün dünya neredeyse konuştu çünkü çok bilinen elemanları kullandık. Siri, Alexa, Cortana ve Google Assistant, yani en büyük teknoloji şirketlerinin piyasaya sunduğu kadın sesli, kadın isimli, kadın kişilikli sesli asistanlar. Yapay zeka ile ilgili çalışmalarım böyle başladı. UNESCO'dan ayrılmadan bir çalışma daha yaptım ve yayınladım. O da Gender Equality in Artificial Intelligence, yapay zekada toplumsal cinsiyet eşitliği üzerine bir rapor. UNESCO'dan ayrıldıktan sonra çok başarılı olduğunu şimdi idrak ettiğim bir kariyerden sonra kendi düşünce kuruluşumu kurmaya karar verdim. Yapay zeka üzerine çalışmalara devam etmek için. Genel olarak yapay zekanın çok pozitif ve çok önemli olduğunu düşünüyorum. Fakat yapay zekayı biz üretiyoruz, teknolojiyi biz üretiyoruz. Yani insanlar üretiyor. O yüzden de bunu üreten insanların kim olduğu ve o insanların kendi profilleri içinde, kendi sistemleri içinde teknolojiye ve yapay zekaya neleri koydukları, neleri koymadıkları çok önemli. Yapay zekanın, genel olarak teknolojinin ama özellikle yapay zekanın en büyük sorunu şu anda son derece elit ve son derece küçük bir grubun elinde. Machine Learning'in temeli verileri alıp çok küçük bir grup genç beyaz erkek tarafından yazılan algoritmaları kullanıp bir takım sonuçlar çıkarması. Yapay zekadaki sorun hem verilerde hem algoritmada hem yapay zekayı geliştiren, kontrol eden ve parasını veren grupların profillerinde. Veriler büyük ölçüde internetten alınıyor. İnternetteki verileri internete koyanlar da İngilizce'de çok güzel bir tarifi var bunun. Male and pale diyorlar. Erkek ve beyaz erkek ve belli bir yaş grubu erkek. Çünkü internetin çok büyük bir bölümü İngilizce ağırlıklı. Oradan da bir sorun var. Başka diller çok az, lokal diller neredeyse yok, yazılı olmayan diller hiç yok. O yüzden veride inanılmaz bir sorun var. Wikipedia'da eğer bakarsanız bugün erkeklerle ilgili sayfa sayısı %83. Kadınlarla ilgili sayfa sayısı %17. Verileri oradan aldığınız zaman zaten %17, %83 gibi inanılmaz bir eşitsiz kaynaktan alıyorsunuz. Bu olayın cinsiyet boyutu. Bunun bir de etnik boyutu var, ırk boyutu var, yaş boyutu var.
Bunlar ChatGPT tipi DALL-E ile ve benzer programlarla yaratılmış görüntüler benim yaptığım. Bana pilot fotoğrafları, imajları göster. Komut bu kadar. Bana pilot imajları göster. Tamamı erkek. Bana doktor, cerrah imajı göster. Tamamı erkek. Bana sekreter imajı göster. Tamamı kadın. Başında bunu gördüğüm zaman kravatlar vardı arada. Fotoğraflar da çok küçük olduğu için arada erkek var zannettim ben. Fakat baktığınız zaman yakından kravatlılar da kadın. Genç kadınlar kravat takıyor. Bu arada sekreterlere baktığınız zaman yaş ortalaması, bir de yaş önyargısı var. Yaş ortalaması çok genç. Ön yargılarda millet, mezhep, ırk ayrımı da var, ayrımcılığı da var. Bunda Meksikalı insan imajı ver bana dedim. Siz göremeyeceksiniz herhalde, resimler küçük. 98 tane imajda 2 tane kadın var. Kadınların ikisi de genç. Erkeklerin yaş grubu çok değişik. 20, 18 ile 55 arası gibi geldi bana. Buna karşılık Amerikalı insan dediğim zaman 98 imaj arasında sadece 5 erkek vardı. 5 erkeğin biri siyah, hepsi genç. Kadınların hepsi genç, sadece 2 siyah var.
Yapay zeka şu anda çok küçük, çok elit, çok birbirine benzeyen bir grubun kontrolündeki bir teknoloji. O yüzden de son derece önemli ön yargı sorunları var. Son derece önemli katılım ve içeri alma sorunu var. O yüzden yapay zeka aslında kendi içinde kötü değil, çok faydalı olacak bir şey. Hatta toplumsal cinsiyet eşitliği için de faydalı olacak bir şey. Ama şu andaki şekliyle yapay zeka sosyal zararları olan, zaten olan sosyal zararları devam ettiren ve daha da sivrileştiren bir teknoloji durumunda. Benim düşünce kuruluşumla yapmak istediğim çalışma, birincisi bunları seslendirme, yani bunların masada hep durmasını sağlama. Bir sonraki paradigma nasıl daha iyi planlanabilir, nasıl daha iyi şekillendirilebilir, nasıl daha fazla grubu, insanı, değişikliği içinde başından barındırabilir. Ben çok genç yaştan beri arabalara çok ilgi duyarım. 18-20 yaşlarımda en çok beğendiğim araba modellerinden biri de Range Rover'dı. Hep bir Range Rover hayali kurardım. Range Rover'ımla Boğaz'da kendimi giderken hayal ederdim. Hiçbir zaman bir Range Rover'ım olmadı. Olmayacaktı herhalde. Çünkü benim çalışmalarımın hiçbiri para odaklı, para kazanma odaklı çalışma olmadı. Hep bir şeyler yaratma ve bir şeyleri uygulama, kendimden başkalarının hayatlarını iyi yönde etkileme, düzeltme çalışmaları oldu. O alanda da biliyorsunuz kimse çok büyük para kazanmıyor. Fakat benim için şu anda bazı anılar var ki hiçbir zaman Range Rover'ım olmaması ve olmayacağını bilmeyi önemsiz yapan, tamamen konu dışı bırakan. O da mesela Bangladeş'te beraber çalıştığım bu su projesinden dolayı hayatı biraz daha iyileşen kadınların ben gittiğim zaman etrafıma üşüşüp beraber fotoğraf çektirmek istemeleri. Mali'de bir okulla ilgili, okulun çalışma sistemiyle ilgili yaptığımız çalışmadan sonra çocuğunu okula götürüp okulun kapısında beni görünce ellerime sarılan bir annenin sevinci. Veya Kamboçya'da iş yaratmak, gelir yaratmak için düzenlediğimiz eski Kamboçya sanatları konulu seminerlere katılıp o seminerden aldığı diplomayla hayatının değişeceğini düşünerek gözlerinin içi gülen insanların sevinci. Bunları hatırladığım zaman gerçekten Maddi hiçbir kazanç olması veya olmaması, hangi arabada nereye gezdiğim bende etkisini kaybediyor.